Tatlım bu ne?
Peynir.
E hiç zahmet etmeseydin, direkt sütü getirseydin biz burada hallederdik onu.
Ay sabah sabah şunu yaptığıma şükret ya.
Günaydın.
Hala?
<laughs> İnanmıyorum. Şaka değil mi bu?
Yo, yeni imajım nasıl buldunuz?
Bana biraz tanıdık geldi sanki.
Ya öz be öz halanım tanıdık gelecek tabii deli.
Hala e, bir şey soracağım. Kostüm partisi falan değil mi?
Hadi bir oradan kıskançlık yapmayın. Siz beni Çin malı çakma mörülüm moroloya çevirmeye çalıştınız ama ben nihayetinde öz benliğimi buldum. Hasbihas toprağımın kadını oldum.
<laughs> Toprağının kadını mı oldun? Kız sen böyle bildiğin doğan görünümlü şahin olmuşsun ya.
Bu ne kız?
<laughs> Yani yıldız görünümlü pembe olmuşsun sen.
Yii, benzetecek başka birini bulamadın mı sen beni? Neyse, babanız nerede?
İçeride uyuyor.
Hı, uyusun uyusun. Daha çok uyuyacak o.
Efendim?
Eh yok bir şey.
Hala gerçekten niye böyle yıldız gibi giyindin?
Ya sen de mi Feride ya? O aşk olsun. Gerçekten o kadar benzemiş miyim ya?
Yani benzemekten çok tek yumurta ikizi gibi olmuşsunuz.
Yok yok, çakma yıldız.
Allah ben buradan bir çakacağım size. İyice terbiyesizleştiniz siz ya.
Aloş ne yapalım yani? Bayağı bildiğin düşük bütçeli yıldız olmuşsun sen.
Yıldız da değil, göktaşı.
<laughs> Yok yok kuyruklu yıldız.
Yıldız tozu, yıldız tozu.
Allah siz bu olayın iyice suyunu çıkardınız ama ha.
Ana! Kız pembe, bu ne hal? E kırmızı olmuşsun ya.
Allah Allah, çalıştım kazandım, elmamı kızarttım. Beğenemedin mi?
Yok beğendim, çok beğendim. Maşallah tam olmuşsun da saçının kırmızısını pek tutturamamışsın gibi.
Ya asıl sen tutturamamışsın. Bu imajın patenti bende.
<laughs> Ne kimde kimde?
Ee ben kızken de böyleydim. Sen benden gördün de çaldın.
<laughs> Kızken mi?
Ee evlenmeden önce de böyleydim. Şimdi de böyleyim. Orijinalime döndüm ya.
Ay, orijinale.
Ee,
Gözlerinde mi orijinal?
Ee, ben kahverengi lens takıyordum. Lensleri çıkarınca tabii güzelim maviş gözlerim çıktı ortaya.
Ay aman al, aman al hayrını gör ha, hayrını gör.
Kız karşımda gülüp durma.
Ay, ay anam karnım ağrıdı ya. Allah senin iyiliğini versin pembe.
Şş, bana bak. Buralara iki tane kırmızı kafa fazla. Sen kuaföre gidiyorsun, o saçının rengini değiştiriyorsun, tamam mı?
Ay Allah iyiliğini versin. Anam katıldım ya.
Çatla. Çatla inşallah.
Abla?
Ee? Ya Kuzey, ablam söylesene hangimiz daha güzeliz? Hangimiz daha orijinal? O mu ben mi? Ha?
<laughs> Sen sen.
<laughs>
Hayırdır Yıldız, sen niye geldin?
Aman ne bileyim diyeceğimi de unuttum ha. Senin bu deli ablan insanda akıl mı bırakır?
Yazık yazık. Çok kıskanıyor beni.
Biliyorum da bu halin ne senin?
Ya orijinalime döndüm diyorum. Toprağımın kadını oldum diyorum. Niye kimse bana inanmıyor?
Ben inanıyorum. Gel kahvaltı yapalım gel.
Yok gelmem. Ben kusum seninkilere.
Ya gel, hıncımı alacağım onlardan. Korkutacağım onları biraz. Gel.
Ne yapacağız?
Gel. Ablacığım, ben sana bir şey danışacak.
Hı. Ay hayır olsun.
Hayır, hayır. Şimdi benim bu güzel kızlarımın sevdiği, görüştüğü bir takım çocuklar varmış. Ben de dedim ki gelsinler, istesinler yani.
Tabii tabii. Ay kız evleniyor misiniz? Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hmm, yok halacığım öyle bir şey. Evlenmeyeceğim ben.
Ulu orta görüşmeyi biliyorsun ama.
Kız burası köylük yer. Vallahi sizi tefe koyar çalarlar da... ...aa, bu yıldız karısı gibi kendinizi dağlara vurursunuz ha.
Ya hala ya ne dağından ne devinden bahsediyorsun sen? Babacığım sen de biraz abartmaz mısın lütfen?
Gökçe'cim, görüyorsun halan da benimle aynı fikirde ki kendisi çok aklı selim bir insandır.
Biz aynı fikirde değiliz ama. Ben izin vermem öyle kardeşlerimin erken yaşta evlenmesine.
Ben de tam sana dönüyordum Ferideciğim. Sana da inşallah en yakın zamanda hayırlı bir kısmet buluyoruz.
Ne?
Sen de canım Mineciğim hiç saklanma oralarda. Sen de aynı şekilde. Elf gözlerin neler görüyor Legolas.
Ya!
Kuzey, ben sana bir akıl vereyim. Sen bunların üçünü bir düğünde evlendir. Neden? Biri evlenir, biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Ya halacığım durup dururken sen de gazlamasana babamı.
Evet ya. Ayrıca sen kendini evlendir bir önce. Ondan sonra gel bize karış.
Yok, ben sıramı savdım. Şimdi sıra sizde. Ayrıca siz evlenmeden ben hayatta evlenmem. O yüzden tez vakitte evlenmeniz lazım gerek.
Her şey sırayla değil mi canım? Evlilikte keramet vardır.